Gönül Hoca, Cumhurbaşkanlığı Millet Kütüphanesi'ne 35.966 cilt kitap bağışladı. Harvard Üniversitesi'nde uzun seneler Türk Edebiyatı hocalığı yapan Profesör Gönül Tekin'den geçtiğimiz haftalarda bahsetmiştim. Gönül Hoca'yı bahsetmiştim diye hatırlatmama aslında hiç gerek yok. Zira televizyon seyircileri hocayı yakından tanırlar. Bundan seneler önce sadece iki defa çıktığı Tarihin Arka Odası programında Orta Doğu mitolojisiyle bu mitolojinin kültürümüze ve edebiyatımıza etkileri konularında anlattıklarıyla anlatmasına mani olduğum Huruf-ı Mukatta bahsi üzerinden bu kadar uzun zaman geçmesine rağmen hala hatırlardadır. Profesör Gönül Tekin'le Türkoloji ve linguistik sahasında dünyanın önde gelen alimlerinden olan eşi rahmetli Profesör Şinasi Tekin, Harvard Üniversitesi'nin Türkoloji alanında daha da yoğunlaşması maksadıyla üniversite ile bağlantılı Ottoman Studies Foundation'ı yani Osmanlı Araştırmaları Vakfı'nı kurmuşlardı. Vakıf iki temel alanda faaliyet gösteriyordu. 1971'den itibaren Journal of Turkic Studies başlığı altında Türkolojinin birinci derecedeki kaynaklarını yayınlamaya başlamışlardı. Kitaplar Harvard'ın Department of Near Eastern Languages and Civilizations yani Yakın Doğu Dilleri ve Medeniyetleri bölümünün yayını olarak çıkıyordu ve Cunda Adası'ndaki evlerini de vakfın bünyesindeki Harvard Üniversitesi Osmanlıca Yaz Okulu'nun kullanımına tahsis etmişlerdi. 49 senedir devam eden yayınlar arasında Evliya Çelebi'nin orijinal tıpkı basımı, Türkçenin ilk sözlüğü olan Divan-ı Lügati Türk ilk dönem satır arası Kur'an tercümeleri, Sultan Abdülhamid'in hazırlattığı Türkiye albümleri ve Türkçe konusunda şark dillerinde kaleme alınmış daha bir hayli eser vardı. 1997'den bu yana faaliyette bulunan Osmanlıca Yaz Okulu pandemi yüzünden bu sene açılamadı. Ama Gönül Hoca kaynak eser yayınına hala devam ediyor.